Yaptıkları iş havuz sistemini kaldırmak istedi. Neden? Rantiyenin işine gelmiyor. Robert Koch. Sebep bu. Şimdi bakınız on üç virgül yüz doksan milyar dolar. Şu alttaki bir rakamı, Roman rakam bir ne gösteriyor biliyor musunuz? Varan bir. Ne demek bunun manası? İşte aşkla, azimle işe başlanıp gece gündüz çalışılacak olursa devletin kendi imkanlarından altı ayda on üç milyar dolar temin edebilirsiniz. Bugünkü sayın yöneticilere sesleniyorum. İşte buyurun. Nazari konuşmuyoruz. Biz bunları yaptık da konuşuyoruz. Bir cümleyle de yüksek müsaadenizle Varan ikiden bahsetmek istiyorum. Bunun için biz hükümetteyken eski zihniyete dayanmak üzere uzmanlarımızın önümüze getirdikleri bütçeyi size gösteriyorum. Bakınız bu bütçeye bakıldığı zaman bu bütçede bin dokuz yüz doksan altı yılının Nisan ayında bütçe on yedi onda meclise verilmiş doksan beşte. Bütçe Nisan ayında demin yaptığım konuşmalardan sonra kanunlaşmış. Bu Nisan ayında yılbaşıyla Nisan ayı arasında faiz ödemesi on bir virgül altı iken on beş virgül dokuz olacak. on altı milyar dolar faiz ödeyeceğiz bu sene denmiş Nisan başında. Biz gelmişiz, eğer bu on bir altıdan üç ay, dört ay sonra on beş virgül doksan sekize çıkarsa sene sonundaki miktar yirmi sekiz milyar dolar olacak idi. Yani on bir milyarlardan on beş milyara çıkmış. Sene sonuna kadar daha iki tane dört ay var. yirmi sekiz milyar dolar olacaktı sene sonundaki faiz. Eğer bizden önceki hükümetin elinde kalsaydı, onların gidişatı buydu. Biz ne yapmışız? on bir virgül altı yüz beş faiz ödemesi Nisan sonunda on bir dokuz yüz seksen sekize çıkmış. Sene sonunda biz gelmişiz yirmi sekiz olacağına on sekize indirmişiz. on sekize indirmek için tam on milyar dolar faizden kurtarmışız. Rantiyeden kurtarmışız. Nasıl kurtarmışız bunu? Kaynak paketleri sayesinde. O kaynak paketleriyle devlete imkan temin etmişiz. Devleti borçlandırmamışız. Bizden sonra devleti borçlandırmamak bizim temel prensibimiz oldu. Bunun için ne mücadeleler yaptığımızı bir Allah bilir, bir biz biliriz. Bir de müsaadenizle bu Fehim Adak Bey ve Sabri Bey bilirler. Şimdi burada oturuyorlar.
Arkadaşlarım, on üç milyar dolar kaynak paketinden, on milyar dolar faizlerden kurtarıldı. Bu kadar mı? Hayır. Bir de varan üçümüz var. Bu da biz reel ekonomici olduğumuz için, reel ekonomici olduğumuz için bizim temelimiz üretimi arttırmaktır. Bilhassa kitler, devlet kuruluşları grafikte gördüğünüz gibi bizden önce yıllarca takriben beş milyar dolar her sene doksan bir, doksan iki, doksan üç, beş milyar dolar zarar ediyorlardı. Bu kitler doksan beş yılında ufak bir miktar kâra geçmiş zamlardan dolayı. Ama doksan altı doksan yedide iki milyar takriben kâra geçmiş zamdan değil. Bunları demin söylediğimiz havuz sistemiyle besledik. Faizlere girmediler, daha verimli çalıştılar ve üretimleri arttı. İşte reel ekonominin tesiri budur. Eksi beşten artı ikiye çıkartmak demek, devlete yedi milyar dolar daha imkan temin etmek demektir. Buna da varan üç diyor. Bunları üç ise toplarsak otuz milyar dolar. Şimdi Sayın Derviş'e sesleniyorum. Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da değil, Ankara'da, Konya'da, Diyarbakır'da bu servetleri arayacağız. Bu ayın içerisinde TOBB yeni bir rapor neşretti. Bu yeni neşretmiş olduğu raporun içerisinde Türkiye'deki kitlerin durumunu, Savurganlık Ekonomisi Araştırması, Nisan iki bin bir. TOBB'un bu yeni araştırmasında şu kırmızı işaretli sayfada kitler doksan doksan dokuz döneminde doksan altı doksan yedi hariç, heh, öyle diyeceksiniz işte. on yıl içinde bütçeden kendilerine yapılan desteklerin dışında o destekleri zarar ettiler. O desteklere ilaveten on yılda otuz iki milyar dolar zarar ettiler diyor. Ama hakşinaslık göstererek doksan altı doksan yedi hariç bu iki yılda kitler fazla vermiştir.
Şimdi muhterem arkadaşlarım, böylece görüldüğü gibi reel ekonomiye geçildi, rant ekonomisinden ve bütçe açıkları kapatıldı. İlk defa denk bütçe yapıldı. Ve bütün Türkiye'nin ekonomisi onarıldı. Altı ayın içerisinde. Bu onarımı size lafla anlatacak değilim. Sadece şu vereceğim yedili iki tane grafikle, grafiklerle, rakamlarla göstereceğim. Bütçe açığının bütçe ve gayri safi hasılaya, milli hasılaya oranları. Görüyorsunuz ki bak doksan altıya kadar bunlar böyle hızla artarken bütçe açığı hop sıfıra düşmüş. İşte bu reel ekonomi. Açığın kendisi eksponansiyel olarak artarken bütçe açığı sıfıra düşmüş. Dolar olarak da sıfıra düşmüş. Faizin bütçeye oranı hızla artarken doksan altıdan sonra azalmış. Faizin gayri safi milli hasıla oranı azalmış. Bu doksan altıda bir tılsım var. Bütün gidişatın hepsini eğmiş, bükmüş görüyorsunuz. Yatırımlar, yatırımlar, yatırımların bütçe oranı hızla azalırken eğilmiş. Yatırımların gayri safi milli hasıla oranı, yatırımlar gittikçe artmış. O güne kadar azalırken artmış. Her şey değişmiş. Evet, diğer şekilde geçelim lütfen. Kitlerin zararları biraz önce konuştuk. Hızla zarar zengin olmuş. Yabancı sermaye girişi senenin ikinci altı ayında dört misli artmış. Ve kapasite kullanımı doksan altı yılında yeniden yüz otuz yedi bin kişiye iş yeri açılmış. Kapasite kullanım oranı doksan altı yılında görüldüğü gibi çeşitli imalat oranlarında büyük mikyasta artmış çeşitli imalat sektörlerinde. Ve rantiyecilerin haksız kazançları demin önce söylediğimiz konularda yapılan mücadelelerle ellerinden alınmış, halka verilmiştir. Ve imalat sanayindeki üretim, bak doksan yedide neredeymiş, arkadan ne hale düşmüş. Görüyorsunuz.
İşte bu rant ekonomi, reel ekonomidir. Bunlar da rant ekonomisidir. Bütün bu grafikler ne gösteriyor? Devlet onarıldı. Tarım Bakanlığı bütçesini arttırdık. Çünkü köylüye bizden önce on dokuz trilyon ilk altı ayda doksan beşte verilmiş. İlk ayda otuz sekiz, biz altmış trilyona çıkartmışız. doksan yedide doksan beş trilyona çıkartmışız. Köylüye veriyoruz. Şu artışı görüyorsunuz. Yüzde üç yüz on iki. Birlikler tarafından toprak mahsullerinde köylüye verilen tarım ürünleri bedeli. Evet, bunları hızla geçelim lütfen. Ofisinin alımı doksan beşte kırk sekiz milyon dolar, doksan altıda üç yüz otuz milyon dolara çıkmış. Bak iki misli, üç misli değil. Bu yedi misli reel artış. Bu çeşitli birliklere yapılan ödemeler on beş kat, dokuz buçuk, altı kat, iki buçuk kat. Köylüye ne kadar şefkatle davranmış görülüyor. Daha doğrusu haksızlıkları giderilmiş. Çeşitli mahsullerin alım fiyatları, yüzde artma oranları. Şu fındığın üzerine bir dakika durmak istiyorum. Büyük bir fındık devrimi yaptık. kırk beş bin lira taban fiyatını iki yüz on bin lira yaptık. Ve Türkiye'ye bir milyar dolar, bir milyar dolar fındıktan döviz girdisi sağladık. Çünkü fındığın yüzde yetmişini biz üretiyoruz. Dünya fiyatlarını kumanda edebilirdik ve ettik. Evet. Bazı tohumluklarda uygulanan destekleme fiyatları. Evet. Daha süratle geçelim lütfen. Gübre desteği. Bak doksan dörtte iki yüz otuz üç milyon, milyon dolar. doksan beşte üç yüz altmış altı, burada beş yüz seksen altı, altı yüz yirmi dokuz. Hayvancılığın yeniden ihyası için bir sürü tedbirler alınmış. Süt alımı on altı bin liradan bir yılda kırk bin liraya çıkartılmış. Çayır mera yedi bin altı yüz hektardan iki bin hektara çıkartılmış yem bilgileri. on beş yılda çay alım fiyatları gördüğünüz gibi doksan yedide dünya fiyatı olarak da en yüksek fiyatlar verilmiştir. Dünya fiyatı daha yüksek fiyatları. Tavan fiyatlarında çok büyük oranlarda değişim yapılmıştır reel fiyatlarda. Esnafa bir sürü tedbirler verilmiş, kredileri arttırılmış ve esnaf kredilerinde elli yedi trilyon seksen trilyona çıkartılmış ve doksan altıda beş yüz milyon dolar Halk Bankası esnafa kredi verilirken bu bir milyar dolara çıkartılmış. Ve enflasyonun üzerinde esnafa yüzde üç yüz on bir verilmiş. yüz iken üç yüz on bir almış esnaf. Biz işe başladığımız Haziran doksan altıda yüz alıyordu. Esnaf emeklileri şu grafiğe göre değişti. üç yüz on bir almaya başladı. Reel artış yüzde yüz kırk altı.
Memur aynı şekilde görüyorsunuz, bu doksan altıda bir başkalık var. Memur hep ezilmiş, enflasyon altında kalmış. Burada yüzde yetmiş altı üste çıkmış. Öyle yüzde iki, üç, dört değil. Görüldüğü gibi bakınız memur, yüz alan memur iki yüz otuz almaya başlamış. Yüzde altmış dört reel artış sağlamış bir yılın içerisinde. İşçilerimiz için aynı şekilde eşel mobil sistemi dahil pek çok haklar tanınmış ve kapasite kullanımı arttırılmış, istihdam artışı sağlanmış. Asgari ücret iki yüz on dolara çıkartılmış reel olarak. Kamu toplu iş sözleşmeleri ilk defa doksan yedi senesinde üç ayda tamamlanmış, grevsiz, lokavtsız. Kamu kesimi ortalama giydirilmiş aylık ücretler yüzde yüz üç arttırılmış ve emeklilere gördüğünüz gibi birçok hizmetler sağlanmış ve yüz alan emekli yüzde elli